Merhaba arkadaşlar. Birazdan açıklayacağımız öğrenciler okula erken başlayacak. Erken tarihlerde okullar onlar için başlayacak. Peki hangi öğrenciler ve kaçıncı sınıflar? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki sizlere, uyum amacıyla birinci sınıflar okullara erken başlayacak. 5 Eylül'de başlayacak. 9 Eylül arası 5 Eylül ila 9 Eylül uyum tarihi olacak. Peki sadece ilkokul 1. sınıf mı? Şunu da belirtelim. 9. sınıflar yani lise 1. sınıflarda da bazı okullar bunu uyguluyor ama bu çok düşük yani. Bunu uygulayan okul sayısı çok düşük. Neredeyse hiç yok bile diyebiliriz. O nedenle 9. sınıflarda böyle bir uyum yok. Bundan önceki senelerde de bazı arkadaşlarımız işte dedi acaba okul erken mi başlayacak lise 1. sınıf, liseye geçen arkadaşlarımız acaba okul erken başlıyor bu sene falan dedi ama başlamadı. O nedenle bu liseye geçen arkadaşlarımızda uyum diye bir şey yok. Tabii ki onlar da liseye geçiyor uyum açısından ama o bir hafta içerisinde uyum sağlanmıyor. Tabii ki 1. sınıflar için bir haftalık bir uyum oluyor. 5 ila 9 Eylül arasında okullar açılacak onlara ama 5. sınıf veya 9. sınıflara ortaokulda olsun, lisede olsun böyle bir erken açılma yok arkadaşlar okullar için. Bunu da sizlere belirtelim. Sadece 1. sınıflar için var. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Okullar 12 Eylül'de açılıyor. 1. sınıflar ise 5 ila 9 Eylül arasında uyum çalışması yapacak okullarda sizlere belirtmiş olalım. Yorumlarınız varsa sorabilirsiniz. Aşağıdan da kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.